Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin hakkında bilgilendirmeler yapacağız. E, maalesef duyuruyu tekrar tekrar yapmak zorundayız. Bizim kanalımızın adıyla, kanalımızın resmiyle e, yorum yapıp benmişim gibi iletişim numarası bırakanlar var. Sosyal medya hesapları açanlar var. Sizden para talep ediyorlar. Aman dikkat edin, ben kimseden para talep etmiyorum. Kimseye iletişim numarası vermiyorum. Şöyle diyenler var. Ya kardeşim her videonun başında söyleyeceğine şunları engellesene, ne uğraşıyorsun? Gerçekten engellenmiyor. Yani spam atılmıyor. Böyle bildiğin bot program kullanıyorlar. Mesela bin tane yorum var. bin tane yoruma aynı anda cevap veriyor adam. Kopyala yapıştır yapar gibi. bin yoruma birden cevap veriyor. Hangi birini engelleyelim? Gitmiyor yani. Uğraşıyoruz. Biz de hani her videoda yapıyoruz yani duyurumuzu. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi güzel kalpli arkadaşlar, analizimize geçeceğiz. B T C'ye bakacağız. Birkaç tane sağlam altcoin'lere bakacağız. Bir de bir tane coin belirleyeceğiz gene. Her gün belirliyoruz. Biliyorsunuz bir tane coin söylüyoruz. Potansiyel yüksek olan. Yani bu aralar potansiyeller düşük biliyoruz. Yani altcoin'lerde biraz e, sıkıntılar var. Yani hacim eksikliği var. Para eksik. Altcoin'ler yükselmiyor. Hani diyorsun ya e, her şey çok güzel, her şey harika. Bilin bakalım ne eksik? Ne eksik arkadaşım? Yatırımcı eksik. Yani yok, şirket şirkete yatırım yapanlar yok diyebiliriz. Şimdi B T C'de bakın bu altın kesişimle biliyorsunuz ki ölüm kesişimi vardı. Bunları e, listeleyen bir indikatör daha buldum. Yani burada göstergeler kısmından tek tek kendimiz ekleyip uğraşmayalım diye. Bakın şu anda ne dedik? B T C dört saatlik bantta elli günlük ortalama iki yüz günlüğü tepeden kesmişti. Burada bir ölüm kesişimi olmuştu. Ölüm kesişimi olduktan sonra ne dedik? yüzde on beşlik bir düşüş oldu değil mi? Bakın daha önce burada da olmuştu aynısı. Bunu tekrar söylüyoruz. Bakın burada da bir kırmızı buradan e, üstten kesiyor sarı çizgi kırmızıyı. Ölüm kesişimi oluyor dedik. Aşağı doğru düşüş oluyor. Ölüm yüzde on ikilik bir geri çekilme. Ölüm kesişiminden sonra altın kesişim geliyor. Bakın Golden Cross. Bu olduktan sonra da ne oluyor bu sefer? Bu çizgi gelip kırmızıyı alttan kesiyor dedik ve fiyatın tekrardan zirve yaptığını söyledik. Burada bakın döngü devam ediyor gibi sanki. Bak, buradan bir yukarı doğru yüzde altmış yükselmiş B T C. Döngü devam ediyor gibi duruyor. Bakın Dead Cross oluştu, ölüm kesişimi oluştu, yüzde on beş geri çekilme. Şimdi tekrardan altın kesişim oluştu, oluşacak gibi. Yani ne kadar var bunun oluşmasına derseniz. Şöyle devam ederse, yolumuza devam edersek, bu da böyle alttan keserse e, hacim girişi olduğu anda yani artık son kale, bakın son kale arkadaşlar e, on Mayıs gözüküyor, tamam mı? Son kalemiz artık on Mayıs'a kadar, maksimum on Mayıs'a kadar bu ortalamaların kesişmesi lazım. Ayrıca de bakın yukarıdan gelen bir düşen oluştu. Düşen trend oluştu bu son iki tepeyle beraber. Aşağıdan gelen de bir yükselen trend var. Bunlar da sıkıştı artık. Yani fiyatlanma B T C'de böyle sıkışmaya başladı. Artık burada bir on Mayıs'a kadar patlama yaşaması gerekiyor diye düşünüyorum. Şu bölge bizim için son kale. on Mayıs'ta şöyle olur. Bakın benim bu fikrim, şahsi fikrim.
Tabii ki finansal bir tavsiye içermiyor. Ne oluyor abi? Burada gelecek mesela B T C ilerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. Tamam mı? Şurada sıkışacak. Buradan altın kesişim de oluşacak. Alttan bir kesecek. Golden Cross pat, fiyat yukarı doğru normal şartlarda gitmesi lazım. Yani daha önce böyle olmuş. Şu anda da öyle olması bekleniyor. Daha önceki fiyatlara göre tahmin yapıyoruz. Genelde B T C daha önce yaptığı hareketleri tekrar ediyor diyebilir miyiz? Doğru mu? Şu anda <clears throat> bakarsak şu an için kısa vade için konuşursak hocam bırakın on Mayıs'a var, on Mayıs'ı geldiği gün söylersin. Şimdi bize on Mayıs'tan niye bahsediyorsun diyebilirsiniz. O yüzden bir de böyle kısa vade bir, birkaç bir şeyler söyleyelim B T C ile ilgili. Bir de altcoin'lerimize bakacağız. Şimdi B T C'de de, e, hareketli ortalamalar biliyorsunuz bu aralar çok kullanıyorum. Çünkü tek, tek güvendiğim bunlar kaldı yani. Her şeyi patlattılar. Bir hareketli ortalamamız kaldı. Bakın bu sadece B T C için böyle. Ben size bir şey söyleyeyim mi? B N B'de, Ethereum'da gayet güzel analizler çalışıyor. Gayet nokta atışı, e, kazançlar elde ediyorum güzel arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu ara sadece B N B'de, e, bu B T C'de biraz teknik analiz çalışmamaya başladı. Hareketli ortalamalara bakarsak mesela bu dört saat önce yani sabah yedide ne yapmış? yirmi periyotluk ortalamaya çarpmış. elli altı iki yüze çarpmış. Buradan tepki alıp yukarı geri dönmüş. Şu anda bir dört saat kapanış oldu. Doğru mu? on birde evet. Kapanış tekrar hareketli ortalamanın üzerinde oldu. Yani bu hareketli ortalamanın altına inmediği sürece tıpkı şuradaki gibi düşünün. Bakın hep hareketli ortalamanın üstünde kırılım olduğunda atıyor kendini. Bu kırmızı ortalamanın, e, yirmi periyotluk ortalamanın kırılımı olmadığı sürece B T C böyle bunun üzerinde devam eder. Yani bu çizgi üzerinde yukarı yönlü devam eder. Olası bir kırılımda yani elli altı bin üç yüz dolar altına attığını görürseniz gideceği diğer bölge elli beş bin altı yüz elli beş bin yedi yüz dolar bantları son kalemiz. Yani artık diyorlar ki buraya kadar tutunabilirsin, buraya kadar düşebilirsin vesaire vesaire. E, B T C'de ilk olarak bakın destek bölgemiz şurası. Bu hareketli ortalamanın gösterdiği destek. Neresiymiş arkadaşım? Zaten burada da çok tutunmuş. elli altı bin beş yüz, elli altı bin üç yüz elli dolar diyebiliriz. Burası bizim için bir destek bölgesi. Yani olası bir durumda B T C buraya düştüğünde buradan destek alıp yukarı yönlü devam ediyor diyebiliriz. Direnç bölgemiz neresi derseniz. Şu anda da direnç olarak ilk güçlü direncimiz şurası. elli yedi bin yedi yüz dolar güçlü direnç. Buranın kırılımı gerçekleştiği zaman diğer direnç bölgesi de şöyle şu bölgeden alırsak diğer direnç bölgemizde baktığımız zaman şu geriden gelen bir direnç. Bu da elli sekiz bin yedi yüz dolar bandı. bin dolarlık bantlarda böyle kademeli olarak satış yiyebileceği bölgeleri size gösterebilirim. Şimdi, e, diğer bir, e, indikatörlere bakalım bizim için neler söylüyor. Öncelik her zaman bakın öncelik her zaman bizim için R S I'dir. Doğru mu? R S I'ye bakacağız. Yoğun bir alım var mı? R S I ne seviyede? Evet, R S I seviyesi elli dört bantlarında. Bu güzel bir şey. Yani ne demiştik? yetmiş bölgesi ve yetmiş üstü aşırı bir alım bölgesiydi. Genelde fiyat buradan aşağılara atıyordu kendini. Eğer ki arkadaşım otuz bölgelerindeyse otuz bölgelerindeyse burası aşırı satış yeriydi. Fiyat buradan yukarı doğru tekrar dönüş yapıyordu. elli bölgesi de güzel, nötr. Yani e, bizim için kötü bir senaryoda değil, iyi bir senaryoda değil. Bunun ağız kısmı, yani elli bölgesinden yukarı doğru ağız kısmı ne tarafa dönerse fiyat da o şekilde yukarı yönlü devam eder. R S I şu anda iyi duruyor diyebiliriz. Şimdi M A C D indikatörüne bakalım. M A C D indikatörü bizim için bugün neler söylüyor? Bakarsak evet, dört saatlikte M A C D dün al vermiş mesela, bak şurada M A C D indikatörü. Hani ben bunu Raven'de çizdim ya, birazdan göstereceğim. Bak mesela dört saatlik bantta e, sıfırın altında, bakın sıfır bölgesi buraydı. Sıfırın altında al veriyorsa, yani şu bölgede al vermişse, mavi çizgi kırmızı çizgiyi alttan kesmişti. Biliyorsunuz ki bu güçlü bir al sinyaliydi. Mesela bak şu e, güçlü bir al sinyali oluyor. Buradan da yukarı doğru fiyat gidiyor. Şurada kesmiş. Burada kesmiş. Kestikten sonra şöyle bir yüzde beş yükseliş gelmiş. Hala da e, arkadaşım bunun devamı olur. Yani şöyle olur fiyatlanma. Şuradaki gibi düşünün. Kestikten sonra bu çizgi böyle yukarı devam eder. Bu da böyle devam eder. Sonra bu bunu yukarıdan kestiği zaman, kırmızı olan kestiği zaman düşüş devam, düşüş gelir diyebiliriz. Şu anlık bir şey yok. M A C D de güzel. Yani al vermiş. M A C D hala al gösteriyor. Diğer bir indikatör olan Bollinger bandımıza bakalım. Band bizim için üst tarafta nereyi gösteriyor? Evet. Orta bandın kırılımı olmuş. Doğru mudur? Orta bandın kırılımı olmuş. Şu anda e, üst band olan elli dokuz bin dört yüz dolar, elli dokuz bin beş yüz dolar bizim için hedef gözüküyor. Bu da diğer hedefimiz. Doğru mudur? Olası bir kötü senaryo olacaksa da şu ort-, ortadaki elli altı bin üç yüz bandı kırılır. Bu bandın kırılımıyla da aşağı doğru fiyatın elli üç bine gideceğini e, kararlaştırabiliriz. Değil mi? Bu şekilde yorum yapabiliriz şimdilik. Tabii ki tahminlere göre gidiyoruz. Yani her zaman şöyle diyoruz gerçekten. Hani şu bölge bizim için önemli. Gerçekten o bölge önemli. Yani o bölgenin e, bir kırılımı olduğunda fiyat net olarak nereye gideceğini söylüyor. Mesela şu anda orta bantta, yani ortada duruyor. Fiyat yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek bunu tam bilemezsin. Ha, ben açarım. Fiyatı şurada görürüm. Mesela grafiği açarım. Tamam mı? Fiyatı bu çizginin altında görürüm. Ha, o zaman demem yani burada şunu bunu kıracak demem. Derim ki zaten artık tamam orta bandı kırmış, elli üç bin bandına gidecektir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bak burada olmuş mesela. Orta band kırılmış. Gördün mü? Bak atmış kendini aşağı banda kadar atmış. Burada orta bandı kırıyor. Aşağı banda kadar atıyor kendini. Tam olarak söylemek istediğim bu. Şimdilik elli dokuz bin üç yüz dolar bizim için üst band olarak hedef gözüküyor arkadaşım. Dünkü günlük kapanışı güzel yaptı B T C. Nasıl güzel yaptı? E, daha önceki e, günden daha yüksek bir tepe yaptı. Yani şu daha önceki günden yüksek tepe yapması bizim için her zaman iyi. Hep böyle yüksek tepeler yaparak gitmesi lazım. Yani bugünkü kapanışın da bugünkü kapanışın da elli yedi bin dört yüz üzerinde, elli yedi bin dört yüz üzerinde yapması lazım B T C'de. Çok böyle sıkmayalım sizi. B T C analizimizi şimdilik kısa tutalım. Olası bir kötü senaryo olursa zaten Telegram'dan e, bilgilenmeye çalışacağım. Şimdi şu Raven'e bir bakalım. Raven ne oldu? Bakın Raven ne oldu? Örneğini de verelim bakın. Şöyle Raven, e, bir de B T C'nin dolar paritesini açalım. Bakın şimdi.
Şunu söylüyordum. Ben dün attım bunu Telegram'a, doğru mu? on yedi nokta iki bölgesinden Telegram'a paylaştım. Ama neden paylaştım? Şunu gördüğüm için, bakın bunu gördüğüm için. Mesela M A C D indikatörü B T C burada sat vermiş. Bak B T C'de al vermiş. Al verdiği gibi şu yeşil mumu görüyor musun? Pat diye yukarı doğru yeşil mum atmış değil mi? Yani ben de Raven'de bunu gösterdim. Dedim ki arkadaşım M A C D indikatörü dört saatlikte Raven'de al verecek. Bak henüz daha al vermedi. Hala ağız kısmında henüz al vermedi. Olası bir al sinyali verdiğinde tıpkı şu B T C'nin attığı yeşil mum gibi Raven'in de kendini sert bir şekilde yukarıya atması gerekiyor. Dün paylaştık. Dün paylaştıktan sonra on yedi iki yüzde paylaştım. on yedi dokuz yüze kadar e, çıktı. Sonrasında oradan bir satış yedi tabii ki. E, şu anda buradan al sinyali verildiği gibi mesela en son nerede al vermiş? Bakalım. Bu bölgelerde al veriyor. Bir saniye şöyle geri alalım. Karışmasın. Çizgileri de bir kaldıralım. En son al verdiği bölge bura. dört saatlikte mesela şurada al veriyor. on üçte al veriyor. on üçte al vermiş. Oradan yukarı doğru arkadaşım ortalama yüzde altmışlık bir artış gelmiş. Yani siz istiyorsunuz ki böyle hiç beklemeyeyim. Hemen aldığım gibi yükselsin. Bak ne güzel. M A C D burada al vermiş yirmi dört Nisan'da. Ne kadar sürmüş? iki Mayıs'a kadar yüzde yetmiş, bir haftada yüzde altmış, yüzde yetmiş kazanç gelmiş. Mis gibi, daha ne istiyorsun abi? yüzde altmış ne demek ya? on bin lira vur, on bin lira vursan on altı bin alıp çıkarsın bir haftada. Ama işte bekleyemiyoruz. Bekleyemiyoruz arkadaşım. Şimdi bunu paylaştık, tamam mı? Güzel. Buradan M A C D al verdiği zaman, alttan kestiği zaman arkadaşım şu şekilde bu kesişim olduğu anda bu fiyatlanmanın da tekrar yukarı doğru çıkması gerektiğini söyleyebiliriz. İlk hedef neresi derseniz, ilk hedef neresi derseniz bakın şöyle Bollinger bandını açalım. Bollinger üst bandını. Gördüğün gibi hala orta bantta. Bakın hala orta bantta. Şu orta bandı bir türlü kıramadı. Yani yatırımcı yok şu anda Raven'de de. Ama güzel, potansiyeli yüksek bir coin. Bakın buradan baktığın zaman, buradan baktığın zaman arkadaşım şu düşen trende baktığın zaman kırılımı gerçekleşmiş. En son bu düşen trend nerede kırılmıştı? Bak örnekleri gösteriyoruz. Hani olanları gösteriyoruz. Bak burada da mesela düşen varmış. Coin düşen trendini kırmış. Trendi kırdıktan sonra U T K'nın yaptığı harekete bak. yüzde yüz elli yükselmiş. Niye? Artık trend kırıldı. Artık coin yükselene geçti. Artık hep yükselecek bu coin. Doğru mu? Hep yükseliş trendinde devam ediyor. Bu da aynı şekilde bak düşen trendini kırmış. Doğru mudur? Düşeni kırmış. M A C D de al verdi. Artık buna yatırımcı lazım yani. Şu anda ilk para girişi olduğunda on dokuz bin iki yüz ilk hedef şu anlık bizim için gözüküyor. Ne zaman şu orta bandı, orta Bollinger bandının kırılımı olduğu zaman diyebiliriz. Yani hacim lazım. Hacim lazım. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşım? Bunu da nasıl yapacağız? Bakın dedik ya şurada vol yazdığın zaman işlem hacmi diye çıkıyor. Burada hacim çubukları var, tamam mı? Mesela hacim çubukları hep düşük. Bak fark et. Sen aşağı bölgelerde. Ne zaman ki hacim çubuğunda bir büyüme görürsen, sert hareket görürsen, yani yoğun bir alım olduğu belli oluyor zaten çubuklardan.
Dedik ya kripto para botları var, bu hacim çubuklarını takip ediyorlar. Olası bir yüklü miktar hacim girişinde hemen her yere haber yazıyorlar. İşte Twitter'dır, YouTube'dur, sosyal platformlara haber yazıyorlar arkadaşım. Ve birden e, yeni yatırımcılar bu coin'i görüp saldırıyorlar. Gelip alıyorlar, o da alıyor, teki de alıyor, öbürü de alıyor. Fiyat yükseliyor. Yani gelip burada da on bin kişiyle, yirmi bin kişiyle, elli bin kişiyle yapılacak bir şey değil. Globalde bir coin'i yükseltemezsin. Bak tamam, anlık yükseltirsin. Onda bir şey yok. Anlık yüzde beş, yüzde altı. Ama satış yiyor, satış. Hemen satıyor adamlar. İlk mumda satıyor mesela. Adam Hindistan'da oturuyor. Diyor ki aa Raven vardı bende yüzde beş yükselmiş. Ne olmuş ya buna diyor. Adam vuruyor, satıyor. Yani böyle insanlar var. Ha desen ki sadece Türkiye platformunda olan bir e, coin seçsem mesela. Bunlarda alıcı çok olduğu zaman ne olacak? Bu kadar çok satış baskısı olmaz. Bu kadar çok e, düşüş olmaz. Globalde olduğu için böyle geri çekimler çok normal diyebiliriz. Neyse şimdi çok konuştuk bunlarla ilgili. B N B Coin'e hızlıca bakalım. Binance Coin. Binance Coin neler yapıyor e, diye bir göz atalım. Binance Coin'de hala dediğimiz gibi dün de bahsettik. beş yüz doksan altı dolar bölgesi bizim için çok güçlü bir destek. Yani bunun altına beş yüz doksan altı altına kolay kolay düşmez arkadaşım. Olası bir kötü senaryoda düştüyse de zaten geçmiş olsun deyip yolumuza devam ederiz. Şu hareketin aynısı, şu W hareketinin aynısı biliyorsunuz Ethereum'da da var. Ethereum'da da vardı. Bu güzel bir senaryo. Şu hareketlenme güzel. Şimdilik hani şöyle diyebiliriz en azından. Yani şöyle bir e, senaryo bizim için mevcut diyebilir miyiz bu coin'de? Bakın şöyle dersek, W formasyonu şeklinde alırsak burayı. Normalde ben şöyle hedef veriyorum. Yani ben böyle hedef veriyorum. Herkesin e, tabii ki stratejisi farklı. Şuradaki boyun bölgesi kadar en azından yukarı yönlü fiyatlanmanın şöyle e, yedi yüz elli dolar, yedi yüz altmış dolar bantlarına gitmesi lazım. Nereye kadar gitmiş? altı yüz yetmiş dokuza kadar çıkmış. altı yüz yetmiş dokuza kadar çıkmış. Bu arada aramızda bunu altı yüz yetmiş yedi dolardan alan bir arkadaş var. Adam bana ekran görüntüsü atmış. Hocam e, aldım B N B diye. altı yüz yetmiş yedi dolardan B N B almış. Dedim ki ulan ne zaman oraya çıktı? <laughs> Oraya çıktı, benim mi haberim yok yani. Ben orada görsem zaten satacağım. Ben orada fiyatı yakalayamamışım. altı yüz seksene çıkmış adam altı yüz yetmiş yediden almış. Helal olsun yani. Bu da büyük başarı gerçekten. Yani en tepeden almak çok büyük bir başarıdır. İnsanlar oradan satmaya çalışıyor. Sen en tepeden alım yapıyorsun. Neyse şimdi şöyle bir şey var. Yani B N B'de de arkadaşım dediğim gibi destek bölgesi beş yüz doksan altı dolar bölgesi. Buranın kırılımı olmadığı sürece sorun yok B N B için diyebilir miyiz? Yani şu anlık bir sorun yok diyebiliriz arkadaşım B N B coin için. Yani küçük trendler çizebiliyoruz sadece. Çünkü şuradaki e, trendini kırmış maalesef. Şunu kaldırırsak yani şuradan gelen bir trendi vardı şöyle. Çok güzel de bir trendti aslında. Buradan yoluna devam ediyordu. altı yüz kırk sekiz dolarda bu trendi kırdı. Şimdilik küçük trendler çizebilirsin. Farklı trendler çizmeye çalışabilirsin. Yani buradan çizilmez ama e, fiyatın hareketine göre çizimler gerçekleştirebilir. İlk başta destek bölgesi beş yüz doksan altı diyelim, direnç bölgesini çizip geçelim. Birkaç tane altcoin'e daha bakalım elimizden geldiği kadar. Neresiymiş? altı yüz elli dolar bölgesi güçlü bir dirençmiş. Diğer bölge olarak belirleyebiliriz. Yani buranın kırılımı altı yüz elli dolar bölgesinin kırılımı olduğunda önü açık arkadaşım.
Yoluna devam eder. Gider ya, B T C'nin hareketine göre bunlar da devam eder diyebilir miyiz? Ethereum ne yapıyor? Ethereum'a hızlıca bakalım. Bizim demirbaş coinlerimiz sabah değerlendirmesi. Ben de şu anda değerlendiriyorum bunları, biliyor musunuz? Yani kalktım bakıyorum ne durumdaymış. Ethereum B N B ne oldu? Biliyorsunuz on dolar oynasa bizim burada milyonlar gidiyor <laughs> falan diyormuşum. Hayır, öyle bir şey yok. Tabii espri amaçlı. Bakın mesela Ethereum bu yükselen trendini kırmamış. B N B kırdı. O gösterdiğim şekildeki trendi. Bu henüz kırılımı gerçekleştirmemiş. Ethereum'da da hala bizim için güçlü destek bölgesi, yani olası en güçlü destek bölgemiz. Şurası gözüküyor iki bin altı yüz dolar bandı. Buradan beri bir daha geri bir dönmedi. Yani bu iyi bir şey değil. Ama Ethereum ufak ufak gittiği için, yavaş yavaş ilerlediği için olası bir düşüşte çok güzel tutarlar Ethereum'u. Bakın diğer tutunacağı bölge ilk başta üç bin iki yüz dolar bandı. E, direnç bölgesinde belirlersek direnci de şu anda e, üç bin, e, üç bin dört yüz seksen üç dolar bölgesi diye e, söyleyebiliriz. Bak burada çok güzel alsat yapmışlar. Milyon kazanmışlar Ethereum'da. Ne yapmış mesela bak böyle. Dire-, destekten al, dirençten sat. Destekten al, dirençten sat. Destekten al, dirençten sat mantığını yapmışlar. Çok güzel kazanmışlar burada. Fiyatlanma da Ethereum'da da şu altı yüz, e, üç bin dört yüz seksen dolar bantları kırılımını yaşadığı anda yukarı yönlü fiyatlanma tekrardan bu çizgi üzerinde devam edecektir. Dalgalı bir şekilde diye Ethereum'da değerlendirelim. Şimdi T R X Coin ne yapıyor? Altcoin sepetimizdeki T R X Coin ve, e, dün videoda paylaşmış olduğum T R X Coin. Doğru mudur? Bakın çok güzel bir şekilde dün paylaştık. Nerede paylaştık? Şu, e, on iki bölgelerinde altcoin sepetimizde sıfır on iki bölgelerinde paylaştık. Yani çok bir kar oranı getirdi mi derseniz tamam getirmedi belki ama şöyle yüzde yirmi beşlik bir artış geldi. Bu da güzel bir artış. T R X Coin arkadaşlar çok yavaş ilerler ama kesin ilerler. Doğru adımlarla gider. Kolay kolay T R X'te terste kalmazsınız. Düştüğü yere geri gelir bak. Mesela o B T T'dir, Dent'tir, Hot'tur abi onlar çakıldılar. Adamlar yerlerde sürünüyorlar. Bak T R X'te tekrardan kendini toparladı. Tekrardan geliyor. Neden? O B T T coin de bu Tron'un ağına bağlı. Yani T R X'in ağına bağlı arkadaşım. Ona göre, e, hareketlenme yapıyor. Yani Tron bunların başı. Tron devam ederse böyle yükselişe o B T T'dir, işte Hot'tur vesaire, onlar da ufaktan böyle bir, e, nasıl diyelim size güzel bir tepki yükselişleri, artışlar getirebilir diye yorumumuza yapalım. Çok fazla bunları tutanlar var. Biliyorum yani Türkiye'de şu anda, e, ne kadar yatırımcı varsa hepsinde Hot var, B T T var, Dent var arkadaşım. İçeride zararına bekliyorlar. Biliyorum paraları içerilerde kaldı. Satmak da istemiyorlar. Hala T R X'te şu yükselen üçgen var. Yükselen üçgenin hedefi şu bayrağın, bayrağın arkadaşım uzunluğu kadar dedik. T R X'te hala hedef sıfır on yedi, sıfır on yedi sent olarak gözüküyor diyebilir miyiz şu anlık? Retest yaparsa yapar. Retest neydi? Kırdığı güçlü desteği test ediyordu. Şu anda bura gerçekten güçlü bir destek. Yani sıfır on üç nokta üç sent.
Güçlü bir destek, olası bir kötü senaryoda maksimum bu bölgeye düşer. Buradan tepkisini alıp yukarı doğru tekrardan fiyatlanma devam eder. Hala hedef sıfır yüz on yedi dolar gözüküyor. Hadi şu X R P'ye bir bakalım arkadaşlar. X R P, X R P, X R P yazıyorlar yazıyorlar. Hocam neden bakmıyorsunuz? Hocam küstük mü? Biliyorsunuz ki tabii ki duygusal davranmaya gerek yok. Asla öyle bir şey yok. Ama ben X R P'yi sevmiyorum. Beni bir kere patlattı. Daha da geçmiş olsun. Ben elimi sürmem ama gene sizin için analizinizi yapayım. Ama moralim bozuluyor. Açtığım zaman X R P bu fiyatta görünce moralim bozuluyor. Yani Coinbase bile delist etti bu, bu coin'i. Coinbase gibi globalde Amerika'da en çok kullanılan borsa X R P'yi sildiğini söyledi. Şimdi geldiler bunu bu fiyatlara geri getirdiler. Yani resmen keriz silkelenmesi. Bizi de silkelediler. Bana dedik Samet hadi kardeşim hadi bak yoluna. Bu işler sana göre değil. Sat dedi X R P'yi, sattık gerçekten. Geçmiş olsun. Hem de ben ilk rally'de aldım yani. Dedik ya ilk rally'de aldık yani. sıfır ikide aldım ben. sıfır iki centte aldım. sıfır iki centten sıfır sekize çıkıyor. Satmıyorum, kar almıyorum. üç dolar, üç dolar, hedef üç dolar. Oradan pat sıfır on beşe geri düşüyor yani. Geçmiş olsun. Ne diyelim? Nasıl bir düşüştür? yüzde dört yüz düştü coin. Yapacak bir şey yok. Böyle bir zamanda patlamayan da ben, ben patlamadım demesin. Şimdi <clears throat> X R P'de, X R P'de arkadaşım şöyle söyleyelim. Bunun dört saatlik bandı, bandı nereye gösteriyordu? Dün ben bunu takip ediyordum. Evet bakın üst banda vurdu. Doğru mu? Dün şu fiyatlanmalardaydı. Yani, e, ne oldu bir saniye. Dün şu fiyatlanmalardayken bakın çok kolay aslında. Gerçekten sistem çok kolay. Açıyorsun Bollinger bandını. Ne zaman ki bu alt band, orta bandı kırdığını görüyorsan orta bandın kırılımıyla yukarı banda gideceğini görürsün. Bak üst banda çarpmış mesela. Buradan satışını yemiş geri dönmüş X R P. Satışı yemiş. Buradan aşağı doğru geri dönmüş. Niye? Üst banda çarpıyor. Bant diyor ki geleceği yer burası Samet. Kendini kandırmasın diyor. Maksimum buraya gelecek. Buradan dönecek fiyatlanma diyor. Buradan geri dönmüş. Ha, dönecek bu aşağı böyle pat böyle mi çakılacak? Hayır. Sadece buradan bir direnç olduğunu, buradan bir satış yemesi gerektiğini söylüyor. Ne olur? Yatayda böyle ilerler. Tam yatay bantta. Bu bandın da ağzı açılır böyle. Şu şekilde bant açılıyor biliyorsunuz. Yatayda ilerler. Sonra tak tekrardan vurur kendini yukarı doğru. Bak şurada yapmış mesela. Geliyor üst banda çarpıyor burada. Sonra yatayda ilerliyor. Bandın ağzı açılıyor, ikinci bir dalga. Tekrardan yatay bantta ilerliyor. Bandın ağzı açılıyor, ikinci bir dalga şeklinde ilerliyor. X R P'de de bu şekilde gözükebilir şimdilik bu bandın dediğine göre. Fibo çizmiştik biz X R P'de. Kim hatırlıyor bilmiyorum. Fibo'muzu çizdik zaten. Biz bunda Fibonacci hedeflerini de vermiştik. Tekrardan burada sizin için, e, ikinci kez bir Fibo'muzu çekelim arkadaşlar. Bakalım. Ya ne çok arkadaşlar diyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Bu kelimeden kurtulamadım ya. Şöyle bir saniye. Şöyle çekiyoruz. Nasıl çekiyoruz? Rally nereden başlamış? Rally buradan başlamış. Nereye kadar? Nerede? En tepe bölgesi neresi? Şurası. Yani şuradaki tepeye göre alıyoruz. Sıfırı buraya yapıştırdım. Doğru mu? Fibo sıfırı. Bak nereden dönmüş görüyor musun? Nokta atışı buradan arkadaşım dönmüş. Niye dönmüş? Fibonacci sıfır iki yüz otuz altının direnç bölgesiymiş. bir altmış sekiz.
bir nokta altmış sekiz sent. Şimdi düşerse nereye düşer diyor. bir nokta elli beş sente düşer. Burası Fibonacci desteği diyor. Düştüğü zaman bu destekten tepki alır. Tekrardan devam eder yani. Gelir burada alım yapacaksan desteğe düşmesini beklersin. Malı ortadan almazsın. Bak ben mesela X R P alacağım. Tamam mı? Samet hocam hadi sen X R P alsan nereden alırsın? Almam da hadi aldım diyelim. Tamam, nereden alırım biliyor musun? Gelip burada atlamam mala. Niye biliyor musun arkadaşım? Ortada şu anda nereye gideceği belli değil. Ne olacağı belli değil. Gelip mesela şu bölgeye çarparsa bir nokta elli beş sente çarparsa buradan işleme girerim arkadaşım. Derim ki girdim işleme, buradan fiyatın tekrar yukarı dönmesini beklerim. Doğru mu? Altına da stop koyarım. Derim ki aldığım yerden yüzde beş düşerse nereye düşerse? Bak şöyle bir kırk sekize düşerse bir elli altıda aldım, bir kırk sekize düştü, satar çıkarım. Ben de böyle, ben affetmem, yüzde beş zararı kabul eder çıkarım işlemden. Yani sana kalmış. Sen bakiyen, bakiyene göre sen istiyorsan yüzde on koy, yüzde on beş koy. Ben karışmıyorum. Şimdi buraya düşer alırım. Bu ortada işleme girmem. Ya da gelir buraya kadar düşmez. Fiyat bu bölgeyi kırar, yani bir nokta altmış sekiz bandını kırar. Üst arkadaşım üst şu Fibonacci bölgesine gider. Derim ki o zaman Samet buradan işleme gir. Buradan gir, hedef bir doksan sekiz. Hedef bir nokta seksen dokuz derim. Bu şekilde ilerlerim. Yani böyle ilerlemek lazım genelde de. E siz böyle tam ortadan şansa bala alıyorsunuz. Diyorsunuz ki şans bakalım yükselecek mi? Abi o zaman git at yarışı oyna. Tamam mı? Git ya da git arkadaşım kumar oyna, yani iddia oyna. De ki aldım bakalım yükselecek mi düşecek mi? Böyle bir mantıkla alım yapma yani, eğer ki kısa vade düşünüyorsan, kısa vadeciler için söylüyorum bunu. Şimdi e, yorumlar bu şekilde. Farklı bir altcoin analizi daha yapalım isterseniz. Şuradan yorumlara bakalım. Ne yazmış arkadaşlar? Bu arada çekilişi akşam yapacağım. Unuttum abi ya. Adamlar diyor kardeşim çekiliş falan dedi. Hani nerede? Unutuyorum yani. Zaten yoğunum. Bu akşam büyük ihtimal olacak çekiliş diye söyleyebiliriz. Şimdi evet. Buradan bakalım neler yazmışlar. İnsan bu kadar güzel bir sohbet olur. Kral adamsın hocam. Teşekkür ederim Mehmet. Sen de harika bir insansın. Hot win bekleyenler sabırlı olanlar kazanır demiş. Evet doğru. Bazen böyle yorumları okuyorum. Bakalım başka neler var? Yok, e, kripto para yazanlar yok. Doğru mu? Ne var? Vit, Vit var. Vit'i dün baktık canlı yayında. Evet. G R T ve fan analizi yapar mısınız? Bizim için önemli diyorsun de, demiş arkadaş. Tamam. Şu G R T'ye bakalım. Evet, G R T coin'e bakabiliriz diye e, söyleyebiliriz. Bu DeFi projesiydi G R T. Doğru mu? Ba-, DeFi projesiydi bu. Ve bu da e, neye bağlı demiştik? Yearfin coin vardı. Buna bağlı dedik değil mi? Coin Market Cap'te Yearfin diye bir coin var. Yefi şeklinde. Bunun fiyatını biliyorsunuz. B T C'ye çok yaklaştı bunun fiyatlanması. Şöyle e, Yearfin diye geçiyor. Bunun bir tanesi neredeyse Bitcoin fiyatına. Bakın elli dört bin dolar. elli dört bin dolar B T C'yi geçecek neredeyse. Pahalı olmasının sebebi neydi? Maksimum arzı çok düşük. otuz altı bin altı yüz otuz beş tane üretilmiş.
Arz düşük, talep fazla, fiyat yüksek. Bu G R T'de DeFi projesi. Hani dedik ya burada ayrılıyor. DeFi, N F T, işte Polkadot vesaire e, ağları var. Bu da DeFi projesine bağlı. Yearfin Coin, Coin'e bağlı bir e, coin G R T. Bu Binance vadeli işlemlerde de var. Bu da aslında potansiyeli yüksek ama maalesef işte hacim yok. Ya var ya, şunlara ufak hacimler girse traderlar pusula bekliyor mesela. Bu coin'e adam pusula bekliyor. Bu henüz daha şuradan gelen düşenini hala kıramamış. Yani şuradan bir düşen trendi varmış mesela şu bölgede. Bu trendin kırılımını yapmış. Diğer trendi hala şurayı kıramamış. Yani şöyle bir fiyatlanma, e, hareketlenme olma potansiyeli var bunda da. B T C'ye benzer ilerliyor gördüğünüz gibi. Bak bu da artık son raddeye gelmiş. Bunda da sekiz Mayıs gözüküyor. Yani sekiz Mayıs'a kadar G R T artık bu bölgede takılmalar yaşar. Sert bir patlama yapması gerekiyor diyebiliriz. Şu üst trend çizgisi kırıldığı anda, yani üst trend var. Bakın ne diyorduk? Trend var burada. Çarpıyor, düşüyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çarpıyor, düşüyor. Çarpıyor, düşüyor. Tekrar çarpacak. Düşmeyip kırdığı anda fiyatlanma tekrardan çanak oluşturacaktır G R T'de diyebiliriz. Güzel takipçili arkadaşlarım. Tamam, artık size güzel takipçiler diyeceğim. Arkadaşlar demeyeceğim. Kurtulacağım bu e, konuşmadan. Burası e, iki nokta sıfır dört sent olarak bizim ilk hedefimiz gözüküyor. Şu düşen çizginin kırılımı olduğu anda. Orası neymiş? bir nokta elli yedi sent bölgeleri gözüküyor. E, yorumum bu şekilde bugünlük e, güzel kalpli takipçiler. Oh tamam, kurtuldum bu kelimeden. E, sizi Telegram grubuna bekliyorum. Paranın altında kalmanız dileğiyle diyorum. Tekrardan görüşmek üzere.